Bugünkü Adana yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Adana, koşu numarası 4, tarih 14 Aralık 2025. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 6 numaralı at, 7 numaralı at, 10 numaralı at ve 2 numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, AGF ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 7 numaralı at ve 1 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 8 numaralı at ve en son olarak da 2 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası 5. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 9 numaralı at, 1 numaralı at, 5 numaralı at, 8 numaralı at ve 6 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 11 numaralı at, 10 numaralı at ve en son olarak da 8 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası 6. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 3 numaralı at ve 5 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at ve 6 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası 7. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 2 numaralı at, 4 numaralı at, 8 numaralı at ve 3 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at ve 2 numaralı at ve en son olarak da 5 numaralı at, 4 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası 8. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 4 numaralı at, 2 numaralı at ve 3 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 6 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at ve en son olarak da 2 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası 9. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 11 numaralı at, 13 numaralı at, 1 numaralı at, 4 numaralı at ve 2 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at, 12 numaralı at ve 3 numaralı at ve en son olarak da 13 numaralı at yazabilirsiniz.